24 Temmuz Türkiye için önemli bir tarih. Artık yeni haftanın en önemli gündem maddelerinden birisi diyebiliriz. Zira Ayasofya Camii ibadete açıldı ve ilk cuma namazı Ayasofya Camii'nde kılınacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da geride bıraktığımız gün Ayasofya Camii'nde incelemelerde bulundu. Çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı. Ayasofya'daki incelemelerin ardındansa Başkan Erdoğan hem Taksim Camii hem de Atatürk Kültür Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Tarihi vuslata sayılı günler kaldı. Başkan Erdoğan, Ayasofya Camii'ndeki çalışmaları bizzat yerinde inceledi. Pazar gününü İstanbul'da geçiren Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Kısıklı'daki konutundan çıkarak Ayasofya Camii'ne geçti. Ayasofya'da Cuma günkü ilk namaz için hazırlıklar süratle devam ederken Başkan Recep Tayyip Erdoğan camiyi ziyaret etti. Çalışmaları yerinde inceledi, Ayasofya Camii'ndeki hazırlıklar hakkında bilgi aldı.
O tarihi güne, yani 86 yıl aradan sonra Ayasofya Camii'nin tekrar ibadete açılmasına kısa bir süre kaldı ve içeride hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken Başkan Recep Tayyip Erdoğan şu anda Ayasofya Camii'ne geldi ve içeride incelemelerde bulunuyor.
Erdoğan, Ayasofya Camii'nde yaklaşık bir saat kaldı. Sosyal medya hesabından Ayasofya içinden 4 fotoğrafı Ayasofya notu düşerek paylaştı. Başkan Erdoğan, Ayasofya Camii'nden ayrılırken İstanbullular da yoğun sevgi gösterisinde bulundu. Başkan Erdoğan yoğun ilgiye Ayasofya Camii önünde kendisini bekleyenleri selamlayarak karşılık verdi.
Çok şükür hamdolsun 86 yıllık zinciri kırarak Cumhurbaşkanımızın sayesinde Ayasofya Camimiz 24'ünde Cuma namazıyla beraber inşallah açılıyor. Hamdolsun. Cumhurbaşkanımızın da bugün Ayasofya'yı ziyaret etmesi biz millet olarak bizi çok mutlu etti. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun.
Bugün burayı ziyarete gelmiş Cumhurbaşkanımız. Cuma günü de birlikte oluruz inşallah.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da açması güzel oldu. Sonuçta yani bura bizim için önemli. Fatih'in mirası.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın ikinci durağı ise Taksim oldu. Erdoğan, inşaatı hızla süren Taksim Camii'nde incelemelerde bulundu. Ardından da yapımına devam edilen Atatürk Kültür Merkezi'nde çalışmaları inceledi.